İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız. Daha sonra Hayatım Roman gelecek ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Mevlana Hasan-ı Berki rahmetullahi aleyh. Namaz hayattır. Bu zat buyuruyor ki, hiçbir özrü olmadan bir namazı terk etmek büyük günahtır. Aman! Kazasını acele hemen kılmak lazımdır. Hemen kılınmaz ise o da büyük günahtır. Kaza edecek kadar geçtikçe boş zamanlar, kazaya bırakmanın günahı kat kat artar. 4 rekatlık bir farzı kaza etmek faraza, onun 5 dakikalık bir zamanını alsa, her 5'er dakikalık boş zaman dilimleri geçtikçe katlanarak artar bu günah dahi. İşte İslamiyet'te bir vakit farz namazı özürsüz bırakmanın bu olursa cezası, aylarca, senelerce kılınmayan namazlar cezası nasıl olur, düşünen bunu anlar. Bu çok korkunç günahtan kurtulabilmek için her şeye başvurması lazım gelir kişinin. Aklı olan bir mümin düşünerek bunları gece gündüz durmadan kılar hep kazaları. Böylece borçlarını bitirip bir an önce kurtulmaya çalışır cehennemden böylece. Çünkü tembellik ile, yani sırf üşenerek 5 vakit farz namazdan kazaya kalsa bir tek, eğer tövbe etmeden ölürse cehennemde yanacaktır o kişi 70.000 sene hem de. Bu bir vakit namazı kılmamak cezasıdır. Yıllarca kılmayanın hali acep nasıldır?
İşte bu hakikati düşünen bir Müslüman, yiyemez, uyuyamaz, dünyası olur zindan. Bugün verilmeyince namaza ehemmiyet, azaldı hep rızıklar, kalmadı bet bereket. Nitekim Hak Teâlâ buyurdu: Ey kullarım! Beni unutursanız rızkınızı kısarım. İman, sıhhat ve gıda, insanlık ve merhamet, daha nice rızıklar azaldı bugün gayet. Haşa, hiç zulmeder mi kullarına hüdası? Her insanın çektiği elbet kendi cezası. İslam'ı yaşamayan bugün birçok hanede kadınlı ve erkekli çalıştıkları halde yine bir ailenin rahat hayat sürecek bir gelir temininden acizdirler. Bu gerçek. Önceki müminlerin imanları kaviydi. Cehennem azabından korkudaydı her biri. İşte bu yüzdendir ki hiçbir özrü olmadan bir namazı kılmamak düşünülmezdi o an. Ancak bir özür ile geçerdi namaz belki. O da büyük üzüntü olurdu elbette ki. Nefes almak gibidir aslında namaz kılmak. Bir mümin hayattaysa kılacaktır muhakkak.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı, İnsanlar değiştikçe nimetler değişir. Peygamber Efendimiz, hizmet eden hizmet görür buyuruyor. Allahü Teala hizmet edene mutlaka hizmet edenler gönderir. Onun işini halleder. Dine hizmet edene dünya hizmetçi olur. Burada dünya, insanlar demektir. Herkesle iyi geçinmeli ama kendimizle iyi geçinmemeli, kendisini beğenmemeli. Kendisiyle iyi geçinen, başta ailesi olmak üzere hiç kimseyle geçinemez. Büyük zatların hakiki talebelerinin ilk günkü edep ve tevazusu, 30 sene sonra da aynıdır, hiç değişmez. Zira insan bir parça değişirse, Allahü Teala'nın verdiği nimet de değişir. Kur'an-ı Kerim'de mealen, eğer siz kendinizi değiştirmezseniz, Allah size verdiği nimeti değiştirmez buyuruluyor. Eğer insanların başına bir musibet geliyorsa hep değiştiğindendir. Değiştikçe nimet de değişir. Dolayısıyla değişmemek, İslamiyet'ten ayrılmamak lazımdır.
Müslüman olmanın, doğru iman sahibi olmanın, büyükleri sevmenin dışında başka bir şeref aramamalıdır. Sıfatlarda, etiketlerde itibar aramak çok yanlıştır. Herkes dışa kıymet veriyor. Halbuki Allahü Teala kalpteki niyete kıymet veriyor. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri, zahir mamur, batın harap buyururdu. Herkes çöplük gibi olan içine önem vermeyip, insanlara göstermek için dışını süslüyor. Halbuki Allahü Teala içe bakıyor. Buna önem veren içini temizler. İnsanlara önem veren dışını temizler. Eğer bir kimse Rabbimizin rızasını hedeflemişse, onun sevgili kulu olmayı tercih etmişse, onun ilk yapacağı iş içini temizlemektir. Zahirlerini süslemeyi evliya zatlar hiç düşünmediler. Ama içlerini zikrullah'la, Kur'an-ı Kerim'le temizlemişlerdir. İşte bu yüzden onlar 1000 senede geçse ölmüyorlar. Merkez Efendi ve Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri gibi büyükler asırlar önce yaşamış olmalarına rağmen bugün dahi seviliyorlar. Eshab-ı kiramdan bahsedildiği zaman onların evlerinden, develerinden, mallarından bahsedilmiyor. Bunlar akla bile gelmiyor. Ama onların esab-ı kiram oluşu, o etiketleri her şeyin üstündeydi. Binaenaleyh, silsile-i aliye büyüklerini tanımak, onları büyük bilmek bize şeref olarak yeter. Onun dışında başka bir sıfatla birbirimize önem vermemiz rezilliktir, çok kötüdür. Allahü Teala'nın dünyada en çok gadap ettiği amel, kafirlikten sonra kalp kırmaktır. Bir kişinin üzüntüsü, 1000 kişinin helakine sebep olabilir. Kimseye sert davranmamalı, tepeden bakmamalı. Herkesten dua almaya çalışmalı. Karşımızdaki Allah'ın sevgili kulu olabilir. Çünkü Allahü Teala veli kullarını gizlemiştir. Onlar da kendilerini bilmezler. Allahü Teala'nın çok sevdiği büyükleri sevmek ve onlara itaat etmek lazımdır. Dinimizin yayılması için gayret göstermek, yani insanlar yanmasın diye uğraşmak ve ehli sünnet alimlerinin kitaplarının okunması için çalışmak elbette lazımdır. Enes bin Malik Hazretleri buyuruyor ki, Peygamber Efendimizle birlikte gidiyordum. Üzerinde Yemen kumaşından bir palto vardı. Arkadan bir köylü gelip yakasından öyle çekti ki, paltonun yakası mübarek boynunu acıttı, izi kaldı. Resulullah geriye döndü. Köylü zekat malından bir şey istedi. Hiç kızmadı, aksine onun bu haline tebessüm etti. Ona bir şey verilmesi için emir buyurdu. İdarecilerin de maiyetindekilere kızmaması lazımdır. Bu Peygamber Efendimizin sünnetindendir, güzel ahlakındandır. Ona biraz uymak bile bütün dünya nimetlerinden daha kıymetlidir.
İmam Rabbani Hazretleri, bütün peygamberler Muhammed Aleyhisselam'ın kalbindeki sevgiden bir avuç alarak peygamberlik derecelerine kavuştular. Bütün evliya zatlar Peygamber Efendimizin kalbindeki sevgiden bir damla içerek o derecelere kavuştular buyuruyor. Peygamber Efendimiz de kalbimde ne varsa hepsini kardeşim Ebu Bekir'in kalbine akıttım. Ebu Bekir'in imanı terazinin bir kefesini, kıyamete kadar gelecek Müslümanların imanı diğer kefesine konulsa, Ebu Bekir'in imanı ağır gelir buyuruyor. Ebu Bekir Sıddık Hazretleri de kalbinde ne varsa hepsini Selman-ı Farisi Hazretlerinin kalbine akıttı. İşte o aşk, o feyz, asırlar boyunca bir silsile-i Aliye büyüğünün kalbinden bir diğerinin kalbine nakledilerek gelmiştir. O halde hakiki mümin bu büyüklerin şadırvanından su içen ve içirendir. Yani bu büyüklerin kitaplarını, mesela Mektubat-ı Rabbani'yi tam ilmihali okuyan ve okutandır. Çünkü bizi arayan kitaplarımızın satırları arasında bulur buyuruyorlar. Bu kitapları okuyan ve okutan büyüklerin sevgisine ve feyzine kavuşur. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam, dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki Kur'an-ı Kerim'deki son sureleri okurken tekbir getiriyorlar. Ben bunun yanlış olduğunu söyledim. Ama orada öğreticilik yapan birisi Duha suresinden itibaren tekbirin okunacağını söylemiş.
Okunabilir de okunmasa da bir şey lazım gelmez. Farz değil, vacip değil. Şart değil.
Yani sureler arasında Allahu Ekber diyorlar.
Heh. Ama şimdi işi çığırından çıkarmışlar. Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim diye devam ediyorsun. Okunma şartı yok. Hani bazı kitaplarda okunacağı tavsiye edilmiş ama fıkıh kitaplarında falan bunlar okunurken ilmihal kitaplarında falan yazmıyor bunlar. Dolayısıyla emir değil. Sadece Eûz Besmele o yazılıyor. Onun dışında Besmele çeker devam eder. Besmele çeker devam eder. Farz değil, vacip değil. Emir de değil. Şimdi çığırından çıkarmışlar. Nasıl çıkarmışlar? Aynen teşrik tekbiri gibi başlıyorlar artık grup halinde. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye başlıyorlar falan. İş çığırından çıkarmışlar. Şova dönüştürmüşler. Böyle bir fitne söz konusuysa hemen terk etmeli bunu. Ve dinleyicimiz orada haklı yani. Yani bu yanlışlığa itiyorsa hemen oradan uzaklaşmalı. Bazen mesela buyuruyor ki eğer haram işleme tehlikesi varsa Saadet-i Ebediye'de yazıyor. Farz geciktirilir. Hele müstahap, ondan sonra sünnet, onlar terk edilir buyuruyor.
Evet.
Onlar terk edilir. Yani fitneye sebebiyet verecekse, bid'ata yol açıyorsa hemen oradan uzaklaşmalı. Hemen oradan uzaklaşmalı ve yapmamalı.
Dinleyicimiz bir de diyor ki günah işlediğimizde mesela diyor onu diyor gizlemek gerektiğini diyor biliyorum. Hani açığa herkese söylemiş ben şöyle bir günah işledim falan diye. Ama diyor gizlerken de diyor bu durumda yalan söylemiş olacağız. Yalan günahına girmiyor muyuz bu defa?
Hiç alakası yok canım. Onu şahitlendirmemek için. Ben şu haltı yedim diye aynı şekilde herkese lüllüm edilmez. Ve zaten eğer herkes biliyorsa, aleni işliyorsa o günahını bilenlere duyurması gerekir. Tövbe ettim ben o işten diye. Onların da bilmesi ve onların suizan etmemesi gerekir. Gizli işlenen günah. Hani kendini Allah-u Teala kimse bilmiyor. Sen Allah-u Teala'ya sorumlusun. Sana günah işledin mi, gizli günah işledin mi diye soran mı var? Sorsalar ne olacak? Sizi ilgilendirir mi dersin. Ne alakası var yalan mı söylemiş olurum falan. Git o zaman aynı şekilde şeyler gazetelere çarşaf çarşaf ben şunları aynı şekilde yaptım ettim diye. Allah Teala sana fırsat verecek mi çarşaf çarşaf aynı şekilde o günahlara tövbe ettim demeni bu sefer? Ne biçim mantık, ne biçim tersinden yürüyordu, ne biçim de anlatıyor öyle. Hadis-i şerifte alenen buyuruyor ki gizli işlenen günahların tövbesi gizli yapılır. Aleni işlenen günahların tövbesi aleni olur. Nedir? Her gün adam meyhaneye gidiyordu. O meyhanedekiler biliyor. Aleniyet onlar biliyordu. Onlara gidiyor arkadaş ben artık içkiye tövbe ettim diyecek. Onlar bilecek. Onların dışındakilere söylemesi şartı söz konusu değil ki. Bir de Allah-u Teala ile kendi arasında insanlar iş görmemiş. Öyle işlenen günahlar var. Onların tövbesini de o şekilde yapar. Peki işlenen günahlarda kul hakkı varsa, bu kimse gizlice tövbe etse, Allah-u Teala'nın dinine bu habire saldırdıydı. Allah-u Teala'nın dinine habire saldırdıydı. Ondan sonra başkasının malını gasp ettiydi. Başkasının ırzına aynı şekilde tecavüz ettiydi. Bu kimsenin tövbe edebilmesi için buyuruyor. Tövbe edebilmesi için. Önce bunlarla helallaşması lazım. Ve aynı şekilde duyurması lazım. Daha önce ben bid'at ehliydim. İnsanlara böyle böyle söyledim. Bunların yanlış olduğunu öğrendim. Ben onlara tövbe ettim demesi lazım. Kitap yazdıysa yeni bir kitap yazıp bunu duyurması lazım. Gasp ettiği, bilmem ne ettiği, bilmem neler varsa, adam öldüyse onu mirasçılarıyla helallaşacak. Ondan sonra oturup tövbe istiğfar edecek buyuruyor. Ondan sonra oturup tövbe istiğfar edecek. Yoksa oturduğu yerde yani bir sürü üzerinde kul hakkı var. Tövbe ettim ya Rabbi. Allah Teala buyuruyor ki helallaş gel. Helallaşma da olmaz. Yani bunlar bizzat hani kul hakkı girmişse. Ama senin diyelim ki harama bakıyordun. Çok kimse de senin harama baktığını görüyordu. Bunlara duyurman gerekir mi? Onu gizlice tövbe etmiş olsan, haramdan da sakınmış olsan. Bunları Allah-u Teala kabul eder. Ama aleni işlenen bazı günahlar var ki onlar böyle gizli tövbe ettiğin zaman kabul olma ihtimali olmadığı kitaplarda yazıyor ehl-i sünnet alimleri. Niye? Çünkü kul hakkı girmiştir. Kul hakkı girenler olmaz.
Dinleyicimizin diğer bir sorusu, başkası adına diyor ondan vekalet almadan sadaka verilebilir mi?
Onun adına sadaka verilemez. Ondan vekalet de alınmadı. Sadaka verilir, sevabı gönderilir ona. Onun adına sadaka verilmez.
Bu durumda verilebilir yani. Hani sadakayı verirsiniz ama sevabını ona gönderirsiniz.
Sevabını gönderirsiniz.
O onun adına verilmiş olur.
O yok, sevabı ona gitmiş olur. O sadaka vermiş olmaz. Bu diyor ki sadakayı o vermiş olsun, sevabını o kazansın demek istiyor. Olmaz o. Yani babamın öyle bir niyeti yok. Veyahut da annemin öyle bir niyeti yok. Ama ben onlar adına onlardan habersiz sadaka vereyim. Senin verdiğin sadaka tamam senin olur. Ama sevabını onlara gönderebilir misin? Gönderebilirsin. Onlar vermiş olmaz.
Diğer bir sorusu dinleyicimizin mahrem yerlerinin kadın kadına da göstermesi haram. Ama diyor epilasyon falan yapılıyor diyor. Bu epilasyonda diyor ben dedim ki birine söyleyince dediler ki bizim burada epilasyonu yapan kadın ama. Nasıl yapıyor bilmiyoruz ama <laughs> bu durumda yine günah olur mu diye sordum.
Şimdi Ümmü Mektum radıyallahu teala hazretleri var Eshab-ı Kiram'dan. Bir gün hane-i saadete geliyor. Annelerimiz işte Resulullah Efendimiz'le beraber oturuyorlarmış. Kalkmak istememişler. Demişler perdenin arkasına çekilin buyurunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurunca. Demişler ki o ama peki siz de mi amasınız buyurmuşlar.
Evet. Hocam özür dilerim, ben yanlış aktarmışım. Yapan değil, epilasyonu yapan değil. Epilasyonu yaptıran ama ise günah olmaz demişler.
Ha, ama olacağız o zaman öyle mi?
Yani evet, epilasyon yaptırırsa kadın
Ha. O epilasyon yaptırmaya gidecek. Ondan sonra ben amayım. İş bittikten sonra aa gözüm açıldı mı diyecek.
o zaman gözü kapalı gitsin oraya.
Ya saçma sapan şey yapıyorlar. Bir kere bu zaruri bir durum değil. Ancak hastalık sebebiyle zaruridir doktorun. Kadın doktorun tercih edilir. Kadın doktorun da bakması haram da bulamadı erkek doktorun da zaruret miktarı erkeğin veya kadının avret yerine veya bakılması yasak olan yerlerine zaruret miktarında bakmaya izin verilmiştir. Onun dışında bu hastalık değil, bir şey değilse bakması caiz değil. Ama da olsa yani göz açık da olsa kapalı da olsa fark etmez.
Evet. Dua isterken diyor, ederken hayırlısının istenmesinin iyi olduğunu diyor Osman hocamdan dinledim diyor. Bunun gibi diyor işte hayırlıya çevir ya Rabbi demek uygun olur mu?
Ne demek istiyorsun ya? Yani o ifadeni ne demek hayırlıya çevir ya Rabbi. Yani demek istiyor ki efendim ben istiyorum benim dediğim olsun demek istiyor.
Onu ben istiyorum.
O zaman ne kıymeti kaldı? Sen Allah-u Teala'dan mal verdin sana vermedi. Demek ki hayırlısı verme. Evet, sana malın gelmemesiymiş. Sen diyorsun ki hem mal gelsin hem hayırlı olsun. İyi. Hem 25 kuruş hem şoför mahalli oldu.
Olur mu öyle şey?
Evet. Dinleyicimizin bir başka sorusu da diyor ki vacip kurbanımı diyor 5 yıl geriye doğru baktığımda yani ihtiyata riayet etmeden birinci gün kesmişim. Bunu diyor devir yoluyla halledebilir miyim?
Edebilir. Fakir birisiyle halledebilir.
Bedelini mi verecek?
Durum müsaitse vermesi gerekir.
Ama öbür türlü vermeden de devir yoluyla.
Eğer durum müsait değilse, evet, yani dinini bilen, seven, buna yardımcı olacak bir fakir bulursa, Müslüman fakir bulursa o hediye eder.
Bir başka dinleyicimiz de yine Ramazan Şerif'le alakalı aslında sorusu, fitreyle alakalı çünkü. Bugüne kadar diyor Diyanet'in diyor açıkladığı rakamdan verdik diyor, oldu mu?
Altınla veya gümüşle devrini yaptıysa olur. Çünkü 1750 gram unun altına düşürmüyor onların açıkladığı fiyatta.
Bilgisayar çıktısı Kuranı Kerim okumak uygun mu?
Okunur. Yani biraz harfleri şey gibi değil. El yazılarına alışmış olanlar onları okumakta biraz zorlanabilir. Köşeli meşeli falan da çıkıyor. Olabilir.
Çarşaf giyinmek istiyorum. Etrafımdakiler de tepki gösteriyor. Fitneye sebebiyet verirsin diyorlar.
Doğru söylüyorlar onlar. Çünkü bugün çarşaf giyiyor. Deniz kenarına gidiyor. Mayoyla da denize giriyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Değil mi? Acayip garip bir şey. Yüzünü şöyle bir açıyor, bakıyorsun makyajlı. Bakıyorsun kaşlar alınmış. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bu çarşaf neci, bu neci? Yani demek ki o zaman onu şov için yapıyorsun. Öyle anlaşılıyor.
Bir başka dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. Tam İlmihal Saadet-i Ebediye'de necasetten taharet kısmında farzlarda euzu okunmaz diye bir şey yazıyor demiş dinleyicimiz. Acaba neresi?
Bir yer okudu. Şimdi Maliki mezhebi konusuyla alakalı orada bir cümle geçiyordur. Maliki mezhebinde Fatiha'dan önce Euzu namazdayken okunmaz diye geçiyor.
Namazdayken.
Ama namaz bozar demiyor. Halbuki mezhep taklidinde buyuruyor ki taklit edilen mezhebin farz dedikleri yerine getirilir, müfsit dediklerinden sakınılır. Hanefi mezhebi Eûzü Besmele okunmasını sünnet diyor. Dolayısıyla farzlarda ve sünnetlerde Hanefi mezhebinden çıkmadığımız için biz Eûzü Besmele'de okuruz. Onu sana ilk defa okuyor falan. Aa böyle bir şey diyor bak varmış diyor falan. Var zaten yıllardır anlatıyoruz uyuyor. Değil ki biz çekiyoruz. Biz okuyacağız yani orada.
Bir başka dinleyicimiz diyor ki düğünde bana diyor altın takılmıştı ama diyor aldılar altınları elimden.
Tabii öyledir Anadolu'da.
Evet. Şimdi diyor Borcum var diyor. O altın <laughs> alanlardan birine, kayınvalide, kayınpeder neyse. Vermesem olur mu diyor, onlara saysam.
Öyleyse benim size borcum var ama siz de bana o altınları almadınız. O zaman aynı şekilde elimden aldınız.
Elimden aldınız.
Onu açıkça söylesin, öyle o borcuna vermiyorum demek olmaz.
Seferi kılmam gereken namazı mukim gibi kılmışım. Kaza etmem gerekiyor mu?
Unutarak yapıldığı için günah olmaz. Kaza da etmesi lazım olmaz.
Eskiden diyor kayınpederim bir yerde çalışıyordu, hastanede çalışıyormuş. Hastanenin yemeklerinden artanlardan yani yenilmeyenleri atılmasın diye getiriyordu. Biz de yiyorduk bunu.
Afiyet olsun. Bir mahsur yok.
Haram olur mu diye sormuş.
İsraf olmaktan kurtarmışlar. Zaten atıyorlar. Diğer o çöpe falan atılan ev eşyaları falan alıyor. Onları almak da caizdir. Atıldıktan sonra atılmış çünkü. Hele öyle hastane olsun veyahut da aynı şekilde fabrika olsun, böyle büyük şirketler olsun. Onu yemekhanelerinde orada atacaklar. Atılmasına mani olup bunları toplayıp götürüp hayvanlara vermek. Veyahut da aynı şekilde artmış yemek mesela. İnsanların önünden de kaldırılmamış. Onu da atıyorlar bazen. Onları götürmek, insanların yemesi caizdir. Bir mahsur olmaz.
Bir başka dinleyicimiz de şöyle soruyor. Diyor ki bir insan bir tarikata girerse onun sorgusu ahirette kolay olurmuş.
Tabii kolay olur da hangi tarikat? Yok ki tarikat. Yok. Ha diyecekler efendim siz tarikat hani bilmiyorsunuz. Tarikatın ismi, tarikatların, önceki tarikatların, Nakşibendiye'nin, ondan sonra Mevlevi tarikatının, Çeşdiye tarikatının, ne bileyim Kadiriye tarikatının isimleri kullanılıyor da bu yolda giden yok gibi. Onların yolunda giden yok gibi. Çünkü o büyüklerin hayatları Abdülkadir Geylani Hazretleri'nde, Şah Nakşibend Bahattin Buhari Hazretleri'nde, Muinettin Çeşdi Hazretleri'nde, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nde kitapları meydanda, yolları meydanda. <laughs> Mesela Mevlevi diyor, dangır dungur dangır dungur neylerle beraber saz, caz, cümbüş hepsi var. Hepsi mevcut. Abdülkadir Geylani Hazretleri bağırarak zikretmemiş. Sesli zikir diye hadi bağırıyorlar. Televizyonlarda var böyle. Sen zannediyorsun tam bir şov böyle. Kalkıyor, eğiliyor, kalkıyor, eğiliyor.
Zıplayanlar var mı?
Zıplayanlar. Ne Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri öyle dönmüş, dümbelek çalmış, dinlemiş, neyi çalmış falan böyle bir şey yapmış. Ne Abdülkadir Geylani Hazretleri böyle hoplamış, zıplamış. Bunları uydurmuşlar. Böyle bir de sistem oluşturmuş ona. Bunlar ekranlara getiriyorlar. Ha, Kadiri zannediyor. Hiç alakası yok. Kadiri zikri diyor. Yok alakası yok. Olur mu öyle şey? Ne peki niye onların içerisinde evliya çıkmıyor, bu kadar zikir yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan. Hiçbiri aynı şekilde bir kesere sap olamıyor. Demek ki yanlış yolda diyorlar. Peki olağanüstü bazı şeyler olursa o da istidraçtır, cehenneme götürür onları.
O görüntülerden seyrettikleriniz vardır mutlaka internette <laughs> falan. Bazıları mesela kendinden geçiyor, öyle yerlere atıyor kendini, işte kafasını sallıyor, sağa sola vuruyor falan. Bunlar demek ki onların içindeki en ihlaslılar mı oluyor? <laughs>
Ateşi çabuk kaynayanlar.
Fokurdayanlar.
<laughs> Fokurdayanlar. Dayanamıyor, ateşi kaynıyor. Ama çabuk kaynadıkları için çabuk da soğuyorlar ve netice itibariyle sonra din iman kalmıyor. Kalmıyor.
Bir başka dinleyicimiz diyor ki Allahü Teala dilerse ona inanmayan kulunu da affedip cennetine koyar mı?
Allah-u Teala'nın adeti ilahiyesi her şey onun mülkündedir. Kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki, inkar edeni, inanmayanı, o şekilde öleni sonsuz cehenneme göndereceğini bildirmiştir. İman edip son nefeste imanla gidenin günahları olsa bile, cehennemde kalsa bile cennete göndereceğini bildirmiştir. Allah-u Teala vaadinden dönmez buyuruyor.
İmanın karşılığı cennet, inkarın karşılığı cehennem.
İnkarın karşılığı cehennem.
Yani kesin bu 2, 2 daha 4.
Kesin. Kesin.
Böyle olur yani.
Böyle olur.
O zaman son nefes önemli.
Evet.
Ha, son nefeste iman kurtardıysa bu günahkar da olsa yine evet.
Cennete girer. Kafir mesela ölümünden önce bir saat önce iman ettiyse bilmiyoruz onu. Cennete gider.
Bir de diyor cennete girdiğimizde demiş dinleyicimiz, hüsnü zannı <laughs> kuvvetli maşallah. Peygamber Efendimiz de diyor görecek miyiz?
Sadece Peygamber Efendimiz değil, Allah-u Teala'yı da görecek cennete girenler. Peygamber Efendimiz tabii görülecek.
Yani yoksa diyor hani derecesi diyor yüksek olanlar mı görecek?
O her zaman görüşmeyecek. Göremeyecek. O her zaman görecekler ayrı. Ama cennete girenler Peygamber Efendimiz'in ümmeti bile sohbetine gidecek. O sohbet herkes yerlerine deyince o zaman pişmanlık başlayacak. Tüh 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 tüh. Şu belaya sabretseydim, şu hizmetleri yapıverseydim, şu ibadette yapıverseydim diye pişmanlık olacak. Üzüntü olmayacak, pişmanlık olacak.
Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.